Konuşalım. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde de Yedi Meşalecileri anlatacağız. Yedi Meşaleciler bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında, bin dokuz yüz yirmi sekizde beş hececilere tepki olarak çıkmış yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşındaki genç şairler. Biraz dışarıdan onların etkisi var, e, Ahmet Haşim'in etkisi var onların üzerinde. Ancak büyük bir edebi topluluk olmadan e, Fecr-i Ati sanatçıları hatırlıyorsunuz, Servet-i Fünun'dan tepki olarak ortaya çıkmış ve daha sonra herhangi bir çok fazla yenilik yapamadan dağılmışlardı. Aynı şey maalesef Yedi Meşaleciler yaşıyor. Servet-i Fünun dergisinin yirmi iki Mart bin dokuz yüz yirmi sekiz tarihli sayısında Yedi Meşale isminde bir kitap çıkaracaklarını ilan eden yedi gencin başlattıkları bir harekettir. Topluluğa Ahmet Haşim de yazdıklarıyla dışarıdan destek vermiştir. Cumhuriyet döneminin ilk edebi topluluğudur. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Genelde arkadaşlarımız beş hececiler diye hatırlıyor. Halbuki beş hececiler Ziya Gökalp'in etkisiyle bin dokuz yüz on yedide ortaya çıkan bir edebi topluluktur. Yedi Meşaleler bir araya gelmeleri ve birlikte yazmaları memlekette meydana gelen son edebi akımları gösterecek toplu bir eser hazırlamak şeklinde amaçlamışlardır. Açıklamışlardır. Canlılık, içtenlik, samimiyet, sürekli yenilik parolasını esas almışlar. Bu unutulmaması gereken bir özellik. Sanat sanat içindir düşüncesini benimsemişler. Beş hececiler tepki olarak ortaya çıkmışlardır. Şiirin herhangi bir fikir ve ideoloji açıklama ya da savunma kaygısı taşımaması gerektiğini söylemişlerdi. Dolayısıyla bu yıllarda şiirimizde yavaş yavaş hareketlenen ideolojik şiirin e, karşısında durmuşlardır. Şiirin konusunun genişletilerek dünün mızmız soluk hislerinin ve Ayşe Fatma terennümlerinin terk edilmesi gerektiğini dile getirmişler. Burada zaten biliyorsunuz beş heceleri kastediyorlar. Batı, yani özellikle Fransız edebiyatına örnek almışlar. Bir ressam fırçasından çıkmış gibi gözleme dayalı eserler oluşturmuşlardır. Geliştirmeyi düşündükleri hece ölçüsünü kullanmışlar. Asla aruza yer vermemişler. <clears throat> Cezvesi yamuk birçok formül göreceksiniz, birçok şifre göreceksiniz Yedi Meşalelerle ilgili. Bence bu daha doğrusu diye düşünüyorum. Burada aslında Yedi Meşalelerin içinde üç önemli, çok önemli e, sanatçımız var. Bunlardan biri Ziya Osman Saba. Neden önemli Ziya Osman Saba? Çünkü topluluk dağıldıktan sonra zaten sekiz sayı sonra, sekiz ay sonra Yedi Meşaleler dağılacaktır. Ziya Osman Saba topluluk dağıldıktan sonra şiir yazmaya devam ediyor.
İkincisi Yaşar Navi Nayır. Yaşar Navi bin dokuz yüz otuz üç yılında Varlık isimli bir dergi çıkarıyor. Derginin en büyük özelliği günümüze kadar hiç kesintisiz ara vermeden devam etmesi. İkincisi de bu Varlık hem Atatürkçülüğün yanında olmuş, Atatürkçü bir yol benimsemiş, aynı zamanda garipçiler gibi özellikle genç şairlere sayfalarını açması bakımından çok önemli bir dergi Varlık. Hala e, kitap evlerinde Varlığı bulabilirsiniz. E, Kenan Hulusi Koray burada önemli. Neden? E, bu topluluk altı şair bir yazardan oluşur. İşte yazar Kenan Hulusi Koray'dır. E, Cumhuriyet döneminde korku türünde hikayeler yazan ilk sanatçı diye geçer. E, biraz önce söyledik, topluluğun en önemli temsilcisi diye Ziya Osman Sabah ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın programında ismi geçen şairlerden biridir, bilinmesi gerekiyor. Yedi Meşale topluluğu dağılsa dahi topluluğun şiir anlayışını sürdüren tek sanatçı. Zaten bunu önemli kılan bu özellik. Batılı nazım şekilleri ve hece usulünü ilk şiirlerinde kullanmış ancak kırktan sonra garipçilerin etkisiyle serbest şiire yönelmiştir. Sade ve akıcı bir dili olan sanatçı lirik tarzda şiirler yazmış, şiirlerinde gözlemden yararlanmıştır. Ölüm ki bence onun en önemli maddesi burası. Ölüm, kadere boyun eğme, aile saadeti, yoksullara karşı duyulan acıma, çocukluk ve gençlik anıları gibi temaları şiirlerinde işlemiştir. Onun e, anlayışını öğrenmek için Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi isimli bir hikayesi var. Bunu okumanızı öneririm. Veya Nefes Almak isimli bir şiiri var. Nefes Almak bir nefese şiir yazmış ve gerçekten çok güzel bir şiir o. Ayrıca insanların mutlu olmasını arzulamış ve bunu şiirlerine yansıtmıştır. Hikayelerini genellikle kendi anılarına yer vermiştir. Onun e, Sebil ve Güvercinler, Geçen Zaman, Nefes Almak isimli üç şiiri, Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi ve Değişen İstanbul olmak üzere iki de hikaye kitabı var. Toplam on beş hikayesi var. Bir hikaye kitabında dokuz, diğerinde de altı hikayesi var. Görseller önemli. Bazı öğrencilerimizde görsel zeka biraz daha ön planda. Geçen Zaman, Nefes Almak, işte Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi veya Değişen İstanbul mutlaka bilinmesi gerekiyor. iki bin on iki yılında şöyle bir soru sormuş Ö S Y M. bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz kırka değin şiir ortamımız sürekli bir devinim içindedir. Bu süre içerisinde şiir yazanlar belirli topluluklar oluşturmuştur. Bu topluluklar arasında nokta nokta sayabiliriz demiş. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez şeklinde bir soru sormuş. Burada mesela biz hececileri konuşuyoruz, öz şiircileri veya saf şiircileri konuşuyoruz, serbest şiircileri konuşuyoruz ama halka yönelenler pek fazla üzerinde durmuyoruz. Burada doğru cevap bin dokuz yüz kırk birde ortaya çıktığı için garipçiler. Şimdi o dönemde kolay bir soru bu. Ama kolay soru kaçırdığınız zaman işte, e, öğrencilerden geri kalıyorsunuz. Yine Ö S Y M iki bin on bir yılında L Y S'de bir soru sormuş. bin dokuz yüz otuz ile kırk beş arasında saf şiir hareketini sürdüren şairler arasında nokta nokta sayabiliriz demiş. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez dendiğinde burada Oktay Rıfat Horozcu'nun e, garipçilerden biri olduğunu e, Yani biraz şiir okuyan herkes biliyor. Burada zaten diğer şairlerimiz saf şiir anlayışıyla yazan şairlerimiz. Cevdet Kudret var. Burada Cevdet Kudret'in özellikle edebiyat araştırmaları yaptığını, Türk Edebiyatı Hikaye ve Roman isimli üç ciltlik bir araştırması olduğunu bilmemiz gerekiyor. İnsanların psikolojik saplantılarını tiyatroda işledi. Araştırma, inceleme, edebiyat tarihi özellikle Türk tiyatrosu üzerine e, araştırmaları, incelemeleri var ve ders kitapları da yazmış bir e, edebiyatçı. Birinci Perde, Tersine Akan Nehir, Danyal vesaire. Bunlar bilinmesi gereken eserleri. Belki romandaki başka çok önemli roman yazarlarımız var ama bazen havada bulut yok. Belki bunu bilmek lazım. Bir de deneme tartışma türünde dilleri var. Bizim dile benzemez. Ancak onun edebiyat araştırmaları yaptığını da bilmemiz gerekiyor. İkinci sanatçımız burada Vasfi Mahir Kocatürk. Hece ölçüsünü kullanarak kır yaşamı, yurt güzellikleri, memleket sevgisi ve kahramanlık temalarını işledi. Şiir haricinde manzum tiyatrolar, çocuklar için hikayeler, araştırma ve antolojiler de hazırladı. Çünkü o kısa süre sonra edebiyat tarihine ve araştırmalarına yönelir. Tunç Sesleri, Bizim Türküler bence şiirleri, onun ben bir tiyatro eserini soracaklarını zannetmiyorum. Vasfi Mahir Kocatürk daha çok edebiyat tarihçisi diye geçer. Sabri Esat Siyavuşgil, hece usulünü kullanarak dışa vurumcu şiirler kaleme aldı. Sonraları şiir yazmayı bıraktı. Diğer e, birkaç sanatçı gibi çeviriler yaptı. Çeşitli gazetelerde ve dergilerde köşe yazan, yazıları yazdı. E, <clears throat> önemli çeviriler yaptı. Ama biz sadece ve sadece Odalar ve Sofalar isimli şiir kitabını bilsek sanırım Sabri Esat Siyavuşgil eser soru kaçırmayız. Muammer Lütfi var burada. Muammer Lütfi yine Yedi Meşaleler içinde yer almış. Ancak yazdığı şiirleri kitaplaştırmamış. Eser olmadığı için e, öğrenciler Muammer Lütfi'yi çok seviyor. Çünkü diğerleri gibi çok fazla yazmamış. Yaşar Nabi önemli bir edebiyatçı, önemli bir şair değil belki ama e, önemli bir e, aslında yayıncı. bin dokuz yüz otuz üçte, e, otuz üçten itibaren Varlık Dergisi'ni çıkardı. E, ve günümüze kadar hiç ara vermeden sanırım bin iki yüz küsur, onun şu anda en son sayısı hatırlamıyorum. Şiirlerinde acı, mutluluk gibi insani duyguları, sosyal yaşamdan insanları ve kendi ihtiraslarını hece usulü kullanarak e, işledi. Şimdi Ziya Osman Saba hariç diğer şairleri biraz hızlı geçiyorum çünkü burada eğer bir şiir sorusu gelecekse bu Ziya Osman Saba ile ilgili olur. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Onun zaman zaman denemelerde, testlerde karşımıza çıkan e, kahramanları, Kahramanlar ve Onar Mısra isimli şiir kitapları, Adem ve Havva isimli e, romanı, zaman zaman da Sevinç Çıkmazı sorulabiliyor hikaye türünde Yaşar Nabi ama Varlık Dergisi'ni asla unutmayacağız. Kenan Hulusi Koray altı şair bir yazar dedik, işte o yazarımız ve Cumhuriyet döneminde korku türünde hikayeler yazan ilk sanatçı olması bakımından Kenan Hulusi önemli. Roman ve hikayeler yazmış. İlk hikayelerini Ömer Seyfettin, Ahmet Hamdi Tanpınar, Sait Faik çizgisine gitmiş. Daha sonra Sadri Ertem'in etkisiyle biraz toplumcu gerçekçi hikayeler yazmış. Bir Yudum Su, Bir Otelde Yedi Kişi, Bahar Hikayeleri hikaye türünde, Osmanovlar'da onun roman türünde bilinmesi gereken eserleri. Siz korku türünde hikayeleri yazdığını asla unutmayın. Şöyle bir sorumuz var bu konuyla ilgili. <clears throat> Bu sözleri söyleyen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Şiir söylemekten ziyade bir susma işidir. İşte o sustuğum şeyleri hikaye ve romanlarımda anlatırım. Onun için mümkün olduğu kadar kapalı alemler olmasını istediğim şiirlerimin anahtarlarını roman ve hikayelerim verir. Mamafih, roman anlayışım şiir anlayışımdan fazla ayrılmaz. Orada da rüya kelimesi için söylediğim şeyler, hatta rüyanın nizamı hakimdir. Şu farklı ki şiirde dolayısıyla kendimin, hikaye ve romanlarında kendimle beraber mümkün olduğu kadar hayatımın ve insanların kendimden başkalarının peşindeyim der. Burada e, aslında seçeneklerde tamamen saf şiir anlayışı yazan şairler var. Ama burada e, hikaye ve romanlar dediği zaman şiir, hikaye ve roman yazan bu sanatçıların içinde sadece Tanpınar var. Zaten rüya kelimesinden de sanırım bunu anlayabilirsiniz. Bir başka sorumuz var. Aşağıdakilerin hangisi bu parçada adı geçen edebi topluluğun temsilcileri birlikte verilmiştir? Yedi meşaleler ve ortaya koydukları ürünler o devir edebiyat dünyasında dikkatleri çekmeyi başarmış ve çok kısa süren bir birliktelik edebi açıdan bir hareketliliği de beraberinde getirmiştir. Gerek edebiyat teorisi ve gerekse şiir teorisi açısından bu yedi kişilik grup başlangıçta yeni bir akım iddiası taşımasına rağmen sonraları akım, ekol veya edebi topluluk olmadıklarını bizzat kendileri söylemişlerdir. Burada birlikte verilen sanatçılarımız A şıkkında Yaşar Nabi ile beraber Ziya Osman Saba. E, Oktay Rifat'ı hatırlıyorsunuz. Oktay Rifat garipçilerden biri. Faruk Nafiz Çamlıbel beş hececilerden biri. E, Yahya Kemal bu toplulukta yoktur. Nazım Hikmet de biliyorsunuz toplumcu şiirin veya toplumcu eğilimleri sürdüren şiirin en önde gelen şairlerden biri. <clears throat> Bu parçada boş bırakılan yere yedi meşale topluluğundan hangi isim getirilmelidir? Seçenekte de e, Necatigil haricinde hepsi zaten yedi meşaleci. İlk şiirinin bin dokuz yüz yirmi altı yılında Servet Fünun'da yayınlanışından iki yıl sonra yedi meşalelere katılan, on yıl kadar şiirle meşgul olmuş, şiirlerini Kahramanlar, Onar Mısra adında kitaplarda bir araya getirmiştir. İki arkadaşıyla birlikte kurduğu Varlık Dergisi ve yayın evini göz ardı e, ile adı özdeşleşmiştir. Bu dergi etrafında toplanan yeteneklere ve toplumcu gerçekçi çizgide gelişen edebiyatı telif ve çeviri kitaplarıyla katkıda bulunmuş ve resmi görüş olarak Atatürkçülüğün yanında tavır sergilemiştir. Burada tanıtılan, anlatılan şairimiz de bizim, sanatçımız da Yaşar Nabi Nayır, Varlık Dergisi'ne çıkardığı için. Evet, burada eserlerimiz var. Aslında burada e, saf şiir anlayışını sürdüren Cumhuriyet döneminde Ahmet Haşim ve Yahya Kemal'i almıyoruz buraya. Cumhuriyet döneminde saf şiir anlayışıyla yazan e, sanatçıların eserleri var. Bunları mutlaka şöyle bir e, e, gözden geçirmeniz gerekiyor. İşte geçen zaman, yaşadığım gibi türleri de var orada. Hep bütün e, metinler saf şiir anlayışıyla yazılmış. Tabii ki Ziya Osman Saba, Tanpınar, bunları karışık verdik. Burada mutlaka bilinmesi gerekiyor. Mesela Mahmur Beste, sahnenin dışındakiler veya Hey Lam Elif Om Mani Padme Hum kaçırılmaması gerekiyor. Devamı da var burada. <clears throat> Evet, e, yine Çakır'ın Destanı, Malazgirt Ululaması mesela Fazıl Hüsnü Dağlacı'nın önemli eserleri. Bir Adam Yaratmak, e, Sonsuzluk Kervanı, Örümcek Ağı, e, yine Mesut İnsanlar Fotoğrafhanesi Ziya Osman Sabah'ın, Çocuk ve Allah Üç Şehitler Destanı, Destan Şairi dediğimiz Fazıl Hüsnü Dağlacı'nın eserleri. Şimdi saf şiir anlayışıyla e, Cumhuriyet döneminde e, şiir yazan sanatçıların sonuna geldik. Şimdi konu tekrar edilecek. Buradaki eserler bilindikten sonra da mutlaka e, bu konuyla ilgili e, ve şöyle söyleyelim, eğer kitaplarınız, elinizdeki kitaplar, soru bankaları e, Cumhuriyet dönemini böyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın müfredatına uygun olarak yapmışsa en az iki kaynaktan, üç kaynaktan soruları çözmemiz gerekiyor. Kurum kitabındaki soruları da mutlaka çözmemiz gerekiyor. Sorularınız olursa zaten bize ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.